Arkadaşlar uçağa gidiyoruz. Evet. evet. Hira'nın ilk uçak deneyimi. Ama o yüzden heyecanlı. Küçükler çok küçük ama hatırlamıyor. Hira heyecanlı mısın? İnanma da heyecanlı. <laughs> ben de heyecanlı. <laughs> bak bana böyle bir <laughs> resim gönderin. Ben de. Ben de sizinle yolculuk yapacağım için heyecanlıyım. <laughs> El beni bekle. El beni bekle. Ben, ben uzun zamandır uçağa binmiyorum. Elçi. <laughs> şey. <Ay>, Takabildin <laughs> <takabilir> mi? <laughs> Sen hepsinden önce taktın. Aferin sana. <laughs> ay, <ş> <laughs> taktın mı heyecan? Oradan değil şuradan. Şurada. Nerede? Diğer tarafına. Taktın mı? Çaktım. <laughs> tamam. <laughs> Hadi bakalım. Al çantanı da. Çarşı nerede? Ver bakayım. oyun oynuyor. Yastım. Nasıl gidiyor Elçin? <laughs> <laughs> Değil mi? Çok dikkatli oynuyor. Sesin tamamen gizli. Tamam. Uçak modunda. Değil mi Eçin? Değil mi? Hı -hı. kızlar. Nasıldı? Ben, Yolculuk. Değil mi? Evet, çok eğlenceliydi. <laughs> çok <gülüyor> uyudun Nida. Üşüdün, evet. ee, işte uyudu. evet. üşüdün ama. Biraz üşüdün ama Hira. Hadi gelin bakalım. <laughs> Seninki gitme hissi yok daha gelmedi de çok tedirgin çünkü tabletim vardı. Geliyor. Evet alıyorum Yolları şimdi. Yolları kıra kıra geliyor. Hem pişim geliyor. Diye. Ne yapıyorsun? Aldık. Evet, geriye kaldı. <laughs> İki tane. Seninki de mi geliyor Eda? O olabilir aslında. Mesela siyah Geldi mi seninki? Benimki de geliyor. <laughs> Hira korktun mu? Aferin kız sana. <laughs> Hop. sizin senin kameramanını alayım? <laughs> Kameraman çok güzel yani. Hadi çek bakalım. Al sen çek biraz daha. Ben kızları çağırayım. Kızlar! Danyan ve valizler. Evet. Şöyle. Gidiyoruz. Şimdi dedem gelecek. Hadi gidelim. Ya bu ben seni dışarı kadar götürebilirim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin baba. <laughs> Hadi. Hadi gidelim. Yoğuşun çıktık. Ben açıp gideceğim. Ya açık, şu açın kapıyı. Açın. Yeter. Yavaş ya. Oh, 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 görüşürüz. Sonra, Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ettik. Allah'a emanet olun. geldik. Hoş geldin. <laughs> hoş, geldin. <laughs> hoş, geldin. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. hoş geldiniz, hoş geldin.